Merhaba arkadaşlar, ben Orhun Kayaalp. Şu son günlerde ben biraz Timur Selçuk'a düştüm. E, hal öyle olunca da karşınıza müzikle alakalı bir video ile çıkayım e, dedim. Konu böyle güzel denk geldi. Aslında videonun başlığını Timur Selçuk versus e, I Q düşüren şarkılar diye de atabilirim. Emin değilim, ona daha karar vermedim. Bakacağız ona şeye de. Eski şarkılarla karşılaştırdığınız zaman yeni şarkıların artık ne kadar hani e, yani bana hitap etmediğini demek lazım aslına bakarsanız. Yani pop, pop şarkılar hep böyleydi yani dönem dönem çok gerizekalı şarkılar da yazılmıştır, çok güzel şarkılar da yazılmıştır aslında. Hani hepsini genellemek çok doğru olmayabilir ama yani genel olarak sokakta duyduğunuz ya da başka insanların kulaklıklarından e, çalan sesin hani dışarı geldiği zaman duyduğunuz o şarkılar e, ile arada çok büyük fark olduğunu ben biraz fark ettim. E, son zamanlarda başta da dediğim gibi hani Timur Selçuk'un Sen Neredesin şarkısını aslında bayağı böyle bir, bir ben hani şey yaptım, takıntı yaptım, sürekli dinliyorum falan. Metrobüste sürekli hani loop'a aldım. E, döne döne dinliyorum. Yani bir şey dikkatimi çekti. Timur Selçuk'un şarkısındaki hani sözler ile herhangi bir şarkıyı hani pop, pop herhangi bir pop şarkısını karşılaştırdığınız zaman aradaki devasa farkın hani günden güne de açıldığı ve hani hiçbir şekilde o kaliteyi yakalan, o kalitenin yakalanamadığını falan gördüm. Hani ben kendi kişisel görüşüm. Ee, şöyle inceden şarkı sözleri falan da yazdım. Bir kısmını size okuyacağım mesela Timur Selçuk'un şarkısında olan. Şunu göstermek için yani bir şarkı sözü var. Vay anasını ya, nasıl ya dedirtiyor. Kimisi de var hani nasıl yani ya dedirtiyor. <laughs> Mesela en basitinden yani senin için kandiller tutuştu kendisinden, resmine sürme çektim kandillerin isinden diye bir şarkı var ve durup böyle bir kalıyorsunuz. Yani, bunu yazan insan ne yaşamış olabilir diye böyle bir düşünüyorsunuz. Öte yandan bir de hani karşıdakine bakın yani hani kavga etmez gömer bana Romeo. Gömer olmayabilir gerçi, şu an ben uydurmuş da olurum da. Yani ya şarkının melodisi de kafamda dönüyor. Tabii ki melodiyle söylemeyeceğim size şimdi o şarkıyı da. Yani dinlerken zaten I Q'nuz düşüyor. Mesela diğer şarkıda da tekrar güzel olan şarkıya Sen Neredesine dönelim. Şöyle bir kısmı da var. Saatler saatleri vurdu çelik sesiyle. Saatler son gecenin geçti cenazesiyle diye bir hani kısım da var. Bir kere daha vuruyor. Hani tabii ki hani şarkıyı da bu arada gidin dinleyin Timur Selçuk'tan Sen Neredesin şarkısını. E, melodisiyle ve hani baştan sona şeyiyle, anlatımıyla dinlediğiniz zaman, hani sözleri arka arkaya dinlediğiniz zaman çok başka bir hikaye de anlatabiliyor hani e, size. Ben sadece birkaç e, önemli kısmı aldım. E, yani böyle bir şarkı sözü yani söz yani söyleyebileceğim çok da bir şey yok aslına bakarsanız. Yani hani bir daha bu kadar güzel, hani sadece bu şarkı için demiyorum ya. Eskilerden herhangi bir şarkıyı açın bakın yani Timur Selçuk şarkılarının her biri çok güzeldir bu arada. Yani E, aynı kaliteyi yakalanması imkansız değil tabii ki. Elbet çıkıyor, çıkıyor yani birileri çıkıyor ve yapıyor şarkılar ama bir tarafta böyle şarkılar varken diğer tarafta öteki türlü şarkıların olması hani ee, çok da bilemiyorum. Ve bir de yani zaten hani komik olan şu, bana en azından komik geliyor. Yani trajikomik aslında. Ee, diğer aslında hiçbir şey ifade etmeyen, baktığınız zaman hani bu ne ya dediğiniz bir dünya şarkı popüler olurken e, en, yani gerçekten bir şey ifade eden, gerçekten üzerine düşünülüp yazılmış olan, işte e, bestesi yapılmış olan şarkılar dinlenmiyor. Kafamdan geçenleri işte böyle sizinle paylaşmak için ben bu videoyu çektim. Yani bitirirken de artık söyleyebileceğim herhalde iki şey var. Bir tanesi, yani mümkünse siz I Q'nuzu düşürmeyen şarkılar dinleyin arkadaşlar. Ee, bu çok da zor değil bu şarkıları, güzel şarkıları keşfetmek. Ve tabii hani diğer söyleyeceğim şey de aslında yine şarkıdan bir parça olsun. Saksıda incilendi yapraklar senin için, söylendi gelmez diye uzaklar senin için deyip bitirelim. Her zaman gibi videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği göstermiş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere ve doğrudan bana ulaşmak isterseniz de Orhun Kayaalp olarak Twitter'dan beni bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.